<laughs> Tuana. Hadi zıpla bakalım. Hadi zıplayalım. Hadi zıpla bakalım. Huu, buraya gel bak zıpla annesi. Bak oradan çık, oradan beli zıpla hadi. Sıkıştın mı? Gel yardım edeyim sana. Bak Ela gibi yap. Ela ablan nasıl yapıyor bak. Hadi bakalım. İki, üç. Oraya değil. Oraya çık, oradan yap. Aferin. Sen çok güzel yaptın. Oraya mı geçelim? Hadi geçelim. Gel Tuana. Gel. Hadi çık oradan. Gel bakalım. Oy. <laughs> Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel. Zıplayacak mısın? Gel. Böyle gidelim. Gel dönelim biraz. Bak ablan dönmeye gitti. Koş, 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 koş. Hop. Hadi bakalım koşalım. Koş, koş, dönmeye gitti ablan. Koş, koş. Ablanı döndürelim. Gel, gel burada. Gel, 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 gel. Aa, kim varmış? Yakaladım. Şimdi döndüreyim mi sizi?
Evet. Anne benden beri video yapabiliyor. Şimdi ben nasıl yapıyorum anne?
Hadi bakıyorum. Kardeşine dikkat et. Canlı yayındayız Esmanur. Canlı yayındayız.
Arkadaşlar canlı yayındayız. Birlikte Zula Park'ta. Bugün benim heyecanım olsun. Tabii sizin de heyecanınız olsun izleyince. Lütfen ama lütfen izlemeyi unutmayın. İzleyip izleyip geçiyorsunuz ama like atmayı unutuyorsunuz. Lütfen benim için like atmayı. Anne dönmez.
Ay ay yavaş yavaş.
Döndür. Anne döndür.
Tuana sen gel, ablan dönsün.
Anne döndür.
Tamam, ablan dönsün. Tuana sen gel, ablaların dönsün.
Anne sen.
Bağırma.
Anne sen döndürme.
Aa, döndüremiyorum ki sen.
Anne tamam.
Aha Tuana geldi. Tuana gel, biz top havuzuna gidelim, onlar dönsün. Kız nerede? Aa, Tuana kaçtı. Kız nerede bu? Aha buradaymış. Buldum seni.
Anne bak. Hayır ama Anne yanıma derken hep geçmiş evde çıktı.
Tamam, iyi olmuş. Ver onu bana. Çöpe atarız sonra.
Arkadaşlar kaydırakta kayan kendisi ondan ben de yapıyorum.
Ela'yı döndürsene birazcık. Hadi bakalım atla top havuzuna. Top havuzuna atlayalım. Hadi. Hadi bakalım nasıl yapıyorsun görsün bak ablala.
Arkadaşlar şimdi anne bak. Birlikte gidiyoruz Suzulu Park. Suzulu Park'a.
Ela. <laughs> Kızım sen ne yapıyorsun?
Anne ben böyle. Arkadaşlar sizinle birlikte şimdi kayalım.
Tamam. Hadi kayırt. Çok eğlenceli. Hadi Ela.
Arkadaşlar bu arada aşırı eğlenceli var.
Hadi Ela.
Bilenler de var. Nerede vardı? Çünkü çoğu insan burada yani.
Tuana'ya bakın.
Arkadaşlar ben
Tuana düşecek.
Arkadaşlar ben Arkadaşlar
Oo! <laughs> Çok Evet.
Arkadaşlar ben bu ipe sarılıp iniyorum ama buraya normalde oturuyorum. Yoksa da kaybediyorum.
Evet, evet. Aferin sana. Aferin sana.
Ben tatlı ben buradan atlayabiliyorum ama sakatlanır diye.
Evet, tehlikeli şeyler yapmayalım. Ay, Tuana ile Ela da orada. Geliyorlar. Oo! Hadi Tuana, hadi. Aa, patlamış.
Arkadaşlar ben karanlık bölgeden kayacağım, siz de gelin.
Evet, hadi gidelim karanlık bölge. Karanlık bölgeye gidiyoruz.
İçi karanlık ama gelince aydınlatıp güneş gibi.
Ee, ben yapamam. İstersen sen böyle çekerek git. Düşmezsen. Hadi, dikkat et. Kendine de telefona da, tamam mı?
Tamam. Evet arkadaşlar.
Çek bakalım. Kapatma ama dikkat et.
Arkadaşlar birçok insan var olduğu için şimdi karanlık bölgeden kaymaya başlayacağız. Evet arkadaşlar. Burası kay. Kayınca söyle olur mu? Karanlık bölge burası. Arkadaş kaydı. Kaydın mı? Arkadaşlar kayıyoruz. Biraz yavaş oldu. Biraz yavaş oldu arkadaşlar. Çok çekemedim önüme bak.
Hadi çık. Esmanur kardeşinle birlikte gene çık. Buradan çekeceğim. Hadi bakalım.
Aa, Ela nereye gitti? Kız sen nereye gidiyorsun? Korkarsın sen. Tek başına korkarsın Tuana. Sen nasıl geçeceksin? Ah. Esma Nur'a bakalım. Evet.
Terlediğim için biraz zor konuşuyorum.
Hadi yapalım. Şimdi sen oradan belli gel, ben seni çekeceğim, tamam mı? Tuana. <laughs> Bu tarafa geldi. Şu an Tuana kayboldu. Dur, Tuana kayboldu, dur. Ha, aa, Esma Nur burada. Gel. Bulduk. Gel Tuana. <laughs> Bulduk. Yukarı çıkmış. Aa. Elanur yok. Elanur yok. Olsun. Alırız.
Derin gel gidelim. Derin! Derin! Derin buraya! Bay bay arkadaşlar. Şimdi yarım saat boyunca oldu, hatta bir saat falan geçti. Abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Kanala
Nerede olduğumuzu söyle. Gerçekten harika bir yer, tavsiye ediyorum. Ücreti de çok az. Sabahtan akşama kadar çocuklar giriş çıkış yapabiliyor. İstediği gibi oynayabiliyor.
Ama arkadaşlar çok şey yaparsanız çok geç kapanır.
Bu şekilde. Küçük çocuklar için oynayacak yeri var. Dışarıda annelerin babaların şu şekilde çay içeceği yerler var. Mekanlar var.
Arkadaşlar.
Çok rahat. Yaş sınırlaması yok. İçeriye girip çocuklarınızı gözetleyebiliyorsunuz. Onlarla oynayabiliyorsunuz. Çok rahat.
Evet, aşırı derece eğlenceli, adı da Zulu Park. Eğer bilmiyorsunuz Google'dan Zulu Park neresi diye yazıp.
Annem canlı yayın çıkıyor, baba çok izleyen var. Azıcık daha çekim geliyor da. Tamam mı? Aa, sen ne yapıyorsun? <laughs> Tuana yoruldun mu? Nereye giriyorsun? Hangi deliğe giriyorsun sen?
Sonra ben
Aa, annem.
anne beni buraya gelin.
Oo, çok kötü bu. Ellerim kesilebilir.
Beni gelin.
Mekanı şöyle göstereyim. Harika bir yer. Bazı oyuncaklar yeni gelmiş. Çok harika bir yer. Bursa Zuzu Park. Şu şekilde. Burada da küçük bir havuz var. Burada aileler için oturulacak yerler mevcut. Burada da kum havuzumuz var. Hadi bakalım Tuana, hoşça kal diyelim, kapatalım hadi. Hadi kapatıyorum da. Tamam, hoşça kal da kapatalım. Tamam, kapatmıyorum, tamam tamam, oyna sen. Sohbet ediyorum sizinle.
Arkadaşlar küçük yerde çekecektim ama en
Tamam, hoşça kal demiyoruz, tamam. Çekiyorum, tamam. Tamam tamam, sen konuş, ablan konuşmuyor, hadi.
Hadi ben Arkadaşlar kapatmayacağız herhalde. Tuana bizi için.
Hadi konuş. Tamam sen sus, Tuana konuşacak. Kız cadı.
Evet arkadaşlar şimdi küçük yere gidiyoruz. İyi mi? İyi mi? Baba nasıl olur yeter? Baba gezegen oldu. Evet arkadaşlar burası
Sen sus. Tuana konuşacak. Senin var ya seni. Hadi tamam hadi çabuk bak kahvem soğudu hadi.
Arkadaşlar görebiliyoruz kendimizi.
Hadi gel.
Hazır Tuana yokken hoşça kal diyebiliriz değil mi?
Hadi bay bay diye. Hadi bay bay diyelim.
Bye bye.
Hoşça kalın de.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın de. Kızlar hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Bu şekilde. Mekan böyle. İstediğiniz gibi doğum günü partileri yapabiliyorsunuz. Bu adam kimmiş tanımıyoruz.